Düşman hala gözükmedi diyecektim ha. Düşman gözüktü. Biri görürse düşmanı haritada bir şey çıkıyor bakın. Ee, bir ütbe. Aha gördüm. Şurada bir kare var bakın. Tam e, ee, 4200 metre. Hop. Çok yüksek oldu. Hadi 800 metre olsun. Tık. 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 Ali vur. Hop. Sıktı. O nasıl beni vurdu ya? Cık. Hay Allah.